Merhabalar. Çikolatalı mısır gevreği topları yapacağız. Bunun için şöyle küvertür satılan çikolatalar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Böyle sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. E, fakat e, bu çikolatadan kullanırsanız eriyip donduğu zaman daha sert oluyor. Daha güzel yeniyor. E, bunlardan kullanırsanız biraz daha yumuşak olabilir. Şimdi mısır gevreğimiz burada. Tavamıza su doldurduk. Üzerine ben bu çikolatayı tercih ettim. Bu çikolatadan şöyle bir parça koydum. Ve su kay-, suyu kaynatarak bunu erittim. Şimdi buna şöyle gevrekleri ekleyeceğim. Her yerine karıştıracağız. Daha önce denedim. Çok güzel oldu. Bunu dilerseniz tel kadayıfla da yapabiliyorsunuz. Kavrulmuş tel kadayıfla. Azıcık daha alacak. Tavayı alalım altında. İyice karıştıralım. Evet, şimdi şöyle iyice karıştı. Tepsiye bu şekil birbirlerine yapışacak halde koyuyoruz. Bunlar çok güzel yapışıyor birbirine. Soğuk bir odanızda ya da buzdolabına atabilirsiniz. Tabi bunlar soğuduktan sonra buzdolabına atın. Birbirine değecek şekilde koyun. Evet, hazırlar. Şimdi bunları soğuması için önce soğuyacak tabii iyice. Daha sonra soğuk odaya ya da buzdolabına koyuyoruz. Daha sonra servisi göstereceğim inşallah. Evet, çikolatalı mısır gevreklerim hazır. Şöyle gayet güzel sertleştiler. Kahve yanında ikram edilebilir. Gayet çıtır çıtır oluyorlar. Daha önce denediğimizi söylemiştim. Afiyet olsun.